Hadi hadi hadi.
Herkese merhaba işte yeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Bugün gene Zula'da Battle Royale oynuyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. Eve atlayalım. Şuraya doğru bir iniş yapalım. Ha, ekip orayı işaretlemiş, oraya inelim. Ya Allah bismillah. Ama öleceğiz orada ya. Binalara gidiyoruz. Arkadaşlar binadan loot yapıp kaçmamız gerekiyor. Yoksa ölürüz. Size Efe taktiği. Ya da direkt tüymeniz gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki evlere gideceğim. Aynen direkt tüymeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle yerlerde Efe tavsiyesi, bak bir arkadaşımız öldü bile. Hadi koş. Ada kentmiş bunun adı bak arkadaşlar. Şu eve gelelim. 51 kişi kaldı bile. En azından kendimizi savunabileceğimiz bir silahımız oldu. Arkadaşlar. Tamam, şimdi şuradan şöyle. Sakin yerlere atlayacağım. Atlayayım ben. Kalabalık yere niye atlıyorlar ki? Vallahi ya. Bakalım birinci olabileceğiz mi? 47 kişi. Of. Of. Şunu yerine şöyle. Şuraya. Of. Tamam. Tamamdır. Of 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 of. Şu anda nice. Şu anda iyiyiz. Bakalım. Adam falan yok.
Of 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 of, o ölmemesi gerekiyor. Buraya gel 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 gel. Aynen koş koş, aynen gel. Oğlum burayı işaretliyor, buraya gelmiyor. Buraya gelin oğlum. Dur bakalım alanın neresindeyiz? Alanın içinde değiliz. Tamamdır. Şuradan şöyle alana doğru bir giriş yapalım. Arkadaşlar. Oo, 30 kişi kaldı. Hadi bakalım yalnız başımıza bitirebileceğiz maçı. Bakalım. Aha. Ben size sataşmayayım. Siz bana sataşmayın. Olur mu kardeş? Ben size sataşmayayım, siz de bana sataşmayın. Şu arada sıyrılabilir miyim? Sıyrılabilirim. İnşallah. Bakalım. Arkadaşlar bazı ekiple oynuyorum. Bazı ekiple hiç ses vermiyor. Bazı ekipler ses veriyor. Öyle bir sıkıntımız olabiliyor. Ses verenlerle daha iyi maçlar yapabiliyoruz. Ses vermeyenlerle daha kötü maç olabiliyor. Bakalım. Haydi be. Sataşsam mı? Sataşayım be. Koçum. Birisi gelirse buradan kayarız. Şu alana karışmak istemiyorum. 22 kişi kaldı.
Ama karışacağız galiba. Bakalım. 21 kişi kaldı arkadaşlar oyunda. Bizim takım gitti. Tek biz kaldık. Tek başımızda 21 kişinin arasındayız. 120 saniye içinde dağılacak. Aha. Nasıl ya? O ilk 7'ye girmişim. İyi bir şey. Neyse arkadaşlar, burada bu kadar daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olun. Bildirimler için video beğeni likelamayı unutmayın. Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.